Bu modern teknolojinin bu imkanını kullanalım ama kullanırken de hazır süt olaylarındaki bu işte bekletme olayları, efendim yüksek sıcaklıklarda, yüksek basınçlarda bir takım özelliklerini kaybettirerek paket sütler için söylüyorum. Bunlar yani bütün tıp otoriteleri bunlar sağlıklı sütler değil diyor. Mümkün mertebe bebelere, küçük çocuklara bu sütleri vermeyin diyorlar. Bunun bir sebebi olması lazım. Dolayısıyla bunlar maalesef acı kaderimiz olarak bugün günlük hayatımızda kullanıyoruz. Bunun yerine günlük sütler eğer fabrikalar bunu ciddi bir şekilde yaparlarsa günlük süt olayını yaygın hale getirmekte fayda var. O zaman günlük süt sistemini çok güzel bir şekilde, yaygın bir şekilde ortaya koymamız lazım ki bu hazır mamalardan kurtarmak istiyorsak bebelerimizi günlük sütlere ağırlık vermemiz gerekiyor.